Karın kaslarınızın belirgin olmasını istiyorsanız herkesin bildiği bir şey, öncelikle beslenmeye dikkat etmeniz gerekiyor kesinlikle. Onun dışında kardiyo yapmanız gerekiyor ve karnınızı çalıştırmanız gerekiyor. İdman içinde birçok harekette karnınız zaten aktif. Birçok harekette karnınızı sıkmanız gerekiyor zaten. Ama bunun dışında karın kaslarınızın belirgin olmasını istiyorsanız karın egzersizlerini yapmanız gerekiyor. Bundan kaçışınız yok. Çok basit. İdmana başlamadan önce iki farklı hareketi üç veya dört set yapabilirsiniz. Ben şimdi üç çarpı yetmiş beş saniye plank yapacağım. Sonrasında karın egzersizim bitmiş olacak ve idmanıma geçeceğim. Başlayalım. Let's go. Çok fazla ara vermeden yapmaya çalışın. İdmanlarınızda telefonla çok fazla oynamayın. Etrafla muhatap olmayın ve yorgun çıkın. Eğer yorulmamışsanız idmanınız verimli geçmemiş demektir. Yorulmak zorundasınız. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Devam. Incline Machine Press'le başlayacağım dört set. Incline yaparken geçen videoda da söylemiştim N P C videosunda. Şu belinizde boşluk kalmasın. Yapıştırın iyice. Ben boyum kısa olduğu için step tahtası kullanıyorum ki tamamen ağırlık göğsümde olsun. Hissederek yapın, acele acele yapmaya çalışmayın. Gereğinden fazla ağır kaldırmayın. Göğsünüzü çalıştırmak istiyorsanız şu dirsekleriniz vücudunuza yakın olsun. Omzunuzu sakatlamayın. dört set atacağım şimdi. Bugün full body dediğim gibi. Ben iki hareket göğüs koydum. İlk olarak makinede incline yapacağım. Sonrasında üç set fly machine yapacağım. Başlayalım. Güzeldi. on iki on sekiz tekrar şeklinde yapacağım. Set aralarını nabzınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Ne gereğinden fazla dinlenin, ne gerektiğinden az dinlenin. Ortasını bulmanız lazım ve bu zamanla olacak bir şey. Kendinize odaklanın. Başkalarının yaptığı şekilde bir şeyler yapmaya çalışmayın. Hadi bakalım. Yeppa, çok iyi. Fly'a geçtik. üç çarpı on beş, on iki, on yapacağım. Arttırarak yapmaya çalışacağım bunu da. Yine step kullanıyorum. Fly makinelerin içinde en sevdiğim bu diyebilirim. Bunda da yine aynı şekilde belinizi boşluk kalmayacak şekilde yaslayın. Coşkuyu verin. Omuzlarınız geride, göğüse odaklanın bu harekette. Saçma sapan hareketler yapmayın. Yapacağınız tam olarak bu. Göğsünüzde. Bütün ağırlık şu an göğsümde. Hadi bakalım. Ay, ay, ay yandı, çok iyi. Hissiyat şu an var ya. Şu an hissiyat çok iyi. Amazing. İki set daha atacağım bu şekilde. Hadi içinden geçelim şu setin.
Omuza geçtik. üç set çıtır omuz atacağım. Acele etmeden, hissederek. Göğsünüzü yapıştırın, omuzunuza odaklanın ve basın. Evet, evet, evet. Lat pull down'dayız. İkinci setime gireceğim. İlk seti çekemedim. Çok fazla yanlış yapılan hareketlerden biri bence. En etkili şekilde gelişmek istiyorsanız hareket formu çok önemli. Tekrar tekrar söyleyeceğim bunu. Yılmadan. İçinizden birileri mutlaka anlayacaktır. Ağırlığa takılmayın arkadaşlar. Hareket formuna odaklanın. Hissederek yapın. Geniş tutun. Ayaklarınızı buraya iyice sıkıştırın. Çökün. Kanatlarınızı tamamen yukarı doğru esnetin salarken ve bunu ağır ağır yapın. Çekerken dirseklerinizi vücudunuza yaklaştırın ve göğsünüzün ortasına indirmeye çalışın. Bu şekilde. Hakkını verdiğinizden emin olun. Ön kol atacağız. üç set. Şu ana kadar hissiyat çok iyi. Çok şükür maşallah diyelim. Çok fazla nazara geliyoruz. Hadi bismillah. Karnınızı sıkın. İdman içinde birçok harekette karnınız zaten aktif olarak çalışıyor. Bu da o hareketlerden biri. Karnınızı sıkmanız gerekiyor.
Sen bize söyle de kendine gel.
Arka kola geçtik. One arm atacağız. üç çarpı on iki. Hafıza dolmak üzere, o yüzden son iki hareketimi çekemeyeceğim. Leg extension ve leg curl atacağım. dört çarpı on iki on tekrar aralığında. Sonrasında minimum yarım saat, kırk dakika kadar kardiyomu yapacağım. Soğumamı yapacağım ve bugünü bitireceğim. Sonrasında bugünkü idman bitecek.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Daha güzel videolar gelecek inşallah. Programımı oturtacağım. Elimdeki imkanlar neyse onlar dahilinde bahane bulmadan devam edeceğim ve gelişimi yakalayacağım. Kaçarı yok. Gelişeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Motivasyonunuzu yüksek tutun. Hiçbir şeye bahane bulmayın ve yolunuza, hedeflerinize doğru devam edin. Hoşçakalın.